Kapı da açılmazsa.
Harika.
Şöyle
Uhu. Müthiş bir eğlence ya.
Karnım gitti.
Aa, mükemmel ya.
Reis valla sizi <laughs> sizi kimse kurtaramaz, ben size diyeyim. <laughs> Şu dangalak dangalak insanlarla uğraşıyorum ya.
Çıldırıyorsun değil mi?
Ta oradan beni görüyor bak, bana sıkıyor ya. Ah onu bir kafana yedim burada çığlıklar ataydım be.
Aha.
Ne oldu? Nerede? Ah. Seni severdim. Hüznüm koynumda. Seni severdim. Kay bay bay bay. Hem uyanık hem uykumda.
Hay hay.
Seni se... Oraya bakıyor hala. Kanka bak oraya.
Kalk.
Taktiklerini kullanırsak win.
Ya bence iyi oldu kanka. Bu adam yaşıyor olsaydı ölmüştü yani.
O da doğru. Ya motor bir tık beni düşündürüyor ya.
Yok yok, ben iyi kullanıyorum kanka, güven bana. Kanka benim <laughs> amcaoğlu var, onu almaya gidiyoruz. Tamam mı? Aynı, aynı oyundayız şimdi, amcaoğlunu almaya gidiyoruz.
Eyvah Seyit. Tamam.
Ne diyorsun ya?
Ha? Kanka am amcaoğluna yaklaştık kanka.
Amcaoğlunu öpecek miyiz?
Hay birleşip biz geldi.
Amcaoğlum öpmek istiyor musun?
<laughs>
Amcaoğlu nerede acaba benim ya? Şu büyük büyük dağlar var diyor, oradayım diyor ama karşımızda büyük dağlar var şu an, doğru.
Benzin bitecek, arabayı değiştir.
He, bak iyi. Hiç, hiç bozuntuya vermiyor ya.
Onu ayarlayacağım ben. Onu ben ayarlayacağım kanka. Benzin bütçenin ben de farkındayım da.
Adama hiç sövmüyor bak.
Öyle amına koyayım ya. Ha. Reis siz orada ne boksunuz var ya?
Ben de anlamadım vallahi.
Vallahi biraz trollüyor gibi seni ama hayırlısı.
Öyle.
Bağırtacak birazdan seni.
<chuckles>
Biraz mı? Asla değil.
Reis şuraya gidiyorum. Sizin içindekileri vuralım. Kaçtılar. Evin orası var.
Ay siz neredesiniz ya?
Arkada var. Biz buradan gidelim.
Öleceksin ama sen can basman lazım.
Nereye sıkıyorsun reis?
Bunu da öldüreceğim.
Yapma işte onu. <chuckles> Öyle ölmüyor işte.
Senin amca oğlun alana gelemiyor mu abi?
Ha.
Benzinlikte, benzinlikte.
Araba, <chuckles> arabanın lastiklerini alsana motorla gidip.
Pusuyor. Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Pusun. Aferin sana.
<chuckles> Git motorla, sağda bir tane de araba var sanki. Adam şimdi seni öldürecek.
Oo.
Ben ne yapıyorum öyle ya?
Ne oldu orada bir?
Arabaya gelsin bir de ben de basalım.
Araba ne patlamazmış be.
Koşun koşun, kaldıracak orada o. Kaldırmasın. Dragunov'u alayım ben.
Dragonov.
Dragunov'u bir alalım bir dakika.
Ne oluyor? Bak orada gördün mü?
Biri bana fena sıktı.
Tank mı?
Biri bana çok fena sıktı. Sisleyin beni.
Geliyor.
Kim nereden vurdu seni?
Ha. Bak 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 bekle.
Ya çok azdır canı artık ya. Şu arkadaki ne oldu?
Dur.
Dur dur dur. Dur.
Ya yeter. Yeter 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 ya.
Koşuyor arkadaşı.
Kanka kaç vurduk diyecektin? Affedersin de. Az daha beynime yiyordum. Gel bana, gel bana, gel bana.
Bu iyiydi ama.
Buraya gel.
Ne oldu? Biri mi geliyor?
Ha. Koş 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 koş.
Nasıl sıkıştım ya.
Eğilemedim ya.
Ya şunu da vurak.
Hayır bir de söyledim ama.
Oğlum bu ne?
Geliyorum, ölme.
Oğlum bu ne?
Nerede?
Hile orospu çocuğu.
Bunlar bana çivi tuzağı toplamış piç. Bu tam pusucu orospu çocuğu.
İşte P K K'li kanka bunlar.
Oha.
<laughs>
P K K'li orospu çocuğu.
Kanka bu. Aynen tam tam oradan işaret işaretle.
Nereden vurdu?
Ay, ananın amına girsin.
Kanka al bizi kal. Kanka bizi kaldır, elli saniye kaldı.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Bizim çipleri al.
Dur.
Arabaya taşıyalım. Bak şu yukarıda Toros var. Tam ona koşsana kanka. Ben bunu halledeyim.
Çekil çekil ezeyim.
Tam gerisini hallederim. Helal olsun.
Sikeyim ya, çok
Helal olsun kanka. Bravo. Bravo vallahi. Sen hemen kafanı sikeyim. Siktir git aptal seni. Kapat bilgisayarı amına kodum salağı.
Diyor adam. Lan ben- ya benden evvel nasıl doldurur adam lan? Ben R'ye ondan önce basıyorum. <clears throat> Elimde Uzi var. Uzi daha hızlı doluyor.
Nasıl bağırıyor? Bak Rıdvan nasıl bağırıyor?
Ya adam Q B Z'yi benden hızlı dolduruyor abi.
Duymuyorum ben, yayında değilim.
Evet ya. Bazen gerçekten ya internetle mi alakalı artık anlamıyorum.
Ben vallahi internetle alakalı diyorum artık. Başka bir açıklaması yok. Serverlar serverlar ya.
Kanka bunlar her şeyi ağlıyor.
Nerede o lavuk?
Ben böyle bir saklanma, böyle bir yıkıklık görmedim ya. Öldü, öldü.
Sana vuruyorum dayı.
Üç sağa da vurdum biraz ama öldürdüm. Aynen cheater, aynen cheater, gerizekalı sana. Ya sick fuck off. Fuck off bitch, fuck off. Fuck off. Fuck off lobby, fuck off lobby.